Portekiz'in Ankara Büyükelçisi Virginia Pina, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu, Profesör Doktor Kaan Orhan, Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz İspanyol Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Şebnem Atakan, Latin Amerika Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Kayacık ve ilgili öğretim elemanlarının katıldığı görüşmede Ankara Üniversitesi ile Portekiz üniversiteleri arasında yapılabilecek ortak proje ve çalışmalara ilişkin konular ele alındı. Büyükelçi Pina ziyarette Türkiye'de ilk ziyaret ettiği üniversitenin Ankara Üniversitesi olduğunu söyledi. Pina, Ankara Üniversitesi'nde Portekiz dili, kültürü ve tarihiyle ilgili eğitim verilmesinden de mutluluk duyduklarını dile getirdi. İki ülke arasındaki mesafeye rağmen öğrencilerin Portekiz'den gelip Ankara Üniversitesi'nde eğitim almasının kendisini kalpten etkilediğini belirten Pina, Türkler ve Portekizliler dil haricinde birbirlerine çok yakınlar ve benzerler. Ankara'ya geldiğim ilk günden itibaren de kendimi evimde gibi hissettim diye konuştu. Pina, 12 Aralık 2024 tarihinde Portekizli yazar José Luís Peixoto'nun da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde öğrencilerle bir araya geleceğini dile getirdi. Pina, Ankara Üniversitesi ile Portekiz'in önde gelen üniversiteler arasında yapılabilecek işbirliklerinde de büyükelçilik olarak üzerine düşeni yapmaya hazır olduklarını kaydetti. Rektör Ünüvar ise Türkiye ile Portekiz arasında öteden beri çok yakın bir işbirliği bulunduğunu kaydetti. Konuk Büyükelçiye Ankara Üniversitesi hakkında bilgi veren Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin sosyal bilimler, fen, mühendislik ve sağlık olmak üzere her alanda çok yetkin bir üniversite olduğunun altını çizdi. Ünüvar, üniversite olarak pek çok özgün özelliğimiz var ama belki de Portekiz'i ilgilendiren en özgün özelliğimiz bir Latin Amerika Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezimizin olması ifadesini kullandı. Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi olarak Büyükelçi Pina'nın da desteğiyle Portekiz'in önde gelen üniversiteleriyle akademik işbirliği protokolü imzalayabileceklerini dile getirerek birbirine çok yakın iki halkın birbiriyle temasından iki tarafın da çok istifade edeceğini düşünüyorum dedi. Büyükelçi Pina, görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Ünüvar Pina'ya Ankara Üniversitesi'nin sembolü Güneş Kursunu hediye etti. Takdimin ardından anı fotoğrafı çektirildi.